Tugay! Tugay! İşte çıkış kapısı, arka kapı. Lan Tugay, lan kapıyı açsana! Lan kapıyı aç! Lan oğlum kapıyı açsana!
Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün evden balığa gidiyoruz diye dışarıya çıktık ve herkes evinde, herkes biliyor. Tek odak noktamız Deniz. Bugün Deniz'e inanılmaz kanlı bir şaka yapacağız arkadaşlar. Çok ciddi bir şaka yapacağız. Hayatımda yaptığım belki de en büyük şaka bu şaka arkadaşlar. Silahla tarandık diye, vuruldum diye Deniz'e bir şaka yapacağız. Biliyorsunuz ki en son bana bir şaka yapmıştı. Benim eski arabamı vicdansızca davranıp...
Kardeş o kadar da kötü değildi. Sen de abartma. Gittin iki tur Scirocco'yla gezdin yani.
Ben de vardım şerefsiz.
Yani
Vallahi yürü bir.
Ciddi mi? Bu bir şakada inanmıyorum ben.
<laughs> Aşağı kadar. O kadar para verdik, insan sarılma malma hiçbir şey yok lan.
Oğlum bir dakika, şu an nasıl ya? Kaç model bu?
modelini soruyor bize.
Abi araç aldık, hiç aracı sunmuyorsun biz bunu şimdi.
Tamam hemen kardeşim.
Sen de gel bir öpeyim de sen.
Allah'ım. Tamam hadi adamın arabasını ver de gidelim.
Ben fazla tepki veremiyorum çünkü bu şeylere nasıl yani? Değil mi?
İki tur attın
Yeni aklıma geldi, bir dakika arkadaşlar.
Scirocco'yla iki tur attın.
En son bu şerefsizle beraber Deniz bana bir şaka yapmıştı biliyorsunuz. İşte eski arabanı yenisini aldık falan diye şaka yapmışlardı. Abi bugün Deniz'e yapmış olduğum bu zamana kadar biliyorsunuz kaç senedir arkadaşım Deniz, en büyük şakayı yapıyoruz. Evdeki herkesin haberi var, Deniz'in haberi yok. Evden de rica ettik. Bir tane biliyorsunuz bizim editör var şu kadar. Yok şu kadar lan. Şu kadar mıydı? Öyle bir şey. Zaten görürsünüz onda. Ondan rica ettik arkadaşlar. Gizli kameraya alıyor. Deniz'in tepkilerini, oradaki tepkilerini de göreceğiz. Ben öldüğümde nasıl bir tepki verecekmiş.
Kardeş hadi senin.
Düşünün yani, ben vurulmuşum, ölüyorum artık. Bu arada şimdiden kayıt açık orada. Bakalım şu an ne yapıyor. Siz görün daha doğrusu, ben de video editlenirken bakarım. Şimdi makyaj kısmına geçiyoruz arkadaşlar. En önemli kısım burası. Biliyorsunuz YouTube'un katı kuralları var. Kan gördüğünde falan böyle videoyu engelliyor. Arkadaşlar bu arada bu şalgam değil. Hani şalgam şeyinde kutusunda ama şalgam değil bu. Bildiğiniz filmlerde kullanılan kan.
Bence eline dökme.
Nereye dökeyim?
Oğlum direkt üstüne hafiften Hayır hayır, hafiften şöyle değdireceğim, anladın mı?
Direkt üstüme dökmeyelim ya.
Yayarız onu.
Ya nasıl konuşuyorsun sen, değdireceğim meydireceğim.
Lan değdireceğim oğlum şu meme ucuna doğru.
Bu arada bu videonun şerefine güzel bir like'ınızı alırım arkadaşlar. 100.000 like bekliyorum bu videoya. Çünkü hak ettim bence. Niye biliyor musunuz? En son herkes yazmıştı abi bunun intikamı olmayacak mı filan vesaire.
İntikamı ağır olur reis.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oluyor. Güzel vurulmuşum. Ah.
Daha önce hiç vurulmadın mı oğlum ya?
Yo. <laughs>
Şöyle yap üstüne üstüne he. Sıçrasın yani.
Oğlum bir şey değil.
He?
Lan arabaya döktün!
Arabaya döküldü. Neyse olsun. Ah! Ah! Ölüyorum.
Şöyle gel gel gel.
Dur lan Serkan, ne yapıyorsun? Oh buz gibi.
Ya bir şey olmaz.
Serkan ölüyor. Serkan çok soğuk bu şaka.
Tamam tamam. Bu kadar yeter lan. Kaç tane sıktılar oğlum sana?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu şişko bunu görsün ağlar. Allah çarpsın ağlar. O bildiğiniz duygusuz ayı ağlar.
Yalnız Tugay'cım sadece üstün olmaz. Biraz sen şu yüzüne müzüne de şöyle bir elini sür. Bir elini sür.
Ne alakası var lan?
Bir elini sür. Bileklerim. Kan oldular.
Oldu mu?
Güzel. Aa.
<laughs> Ay tarafından vuruldum.
Çok iyisin, çok iyisin.
Şimdi arkadaşlar ben vuruldum ama Serkan sana da bir şeyler sıçraması lazım yani.
Oğlum niye?
Gerizekalı buradan adam silah sıkarken kanat bırakmamak için seni de vurur yani. Vurul.
Kardeş ben kendimi vuramam ya. Sen beni vursana.
Vallahi mı?
Ya ben kendimi vuramam ya.
Serkan anana avradı öldün. <laughs> Serkan ölüsün ha şu an. Bak bir.
Ananı. Oo baksana bir de şurada pıhtı gibi falan duruyor.
Oğlum ben çok fenayım. Deniz bunu görürse kalp var onda ölür.
Ben bunun derdine dayanamam dayı. Ben bunun derdine dayanamam abi. Babam.
Kardeş şuna baksana.
Vallahi bak Deniz'de kalp var arkadaşlar bu arada.
Oğlum pıhtı falan olmuş.
Kronik, yalnız size siyah görünüyor galiba, siz anlamıyorsunuz o tepkiyi. Bunu sakla buradan, bunu görmesin. Bu arada Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Bak ölüyüm ha.
Lan bu nasıl bir ürün yerleştirme? Allah senin belanı versin ya.
Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar Deniz'i arıyorum şimdi. Diyeceğim ki oğlum oltayı falan unutmuşuz, geri geliyoruz. Oltalar falan hızlı, hava çok güzel işte sen de gel falan vesaire yapacağız. Bakalım. Çalıyor. Alo. Oğlum hava çok güzel lan, sen neredesin? Oğlum seni göremedik biz evde. Bak hele oltayı falan unuttuk. Eve gelip oltayı falan alacak, sen de gelsene beraber gidelim. Oğlum bir saat uyuyacaksın ya, gel beraber zaten şey yapar.
Oğlum çeksene şu sağa bir bakalım ya.
Bir dakika dur tamam.
Ya kardeşim basma!
La oğlum gel bir saat lan, bir saat şey yapacağız.
Ya bir çeksene şu kenara bir çek ya, bir çek ya.
Bir dakika tamam, bir dakika. Bir dakika konuşacağım. Bir dakika konuşacağım kanka, bekle.
Ne oldu birader? Ne oldu?
Ne var? Ne oldu? O ne?
Lan!
Aa!
Lan!
Aa!
Tugay! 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 Oh!
Aa! Aa! Aa!
Tugay!
Serkan! Serkan!
Lan bir şey var mı Tugay?
Serkan!
Tugay! Tugay! Lan! Deniz! Deniz! Tugay'ı vuruyorlar. Deniz! Site çıkış kapısı arka kapı. Koş! Deniz! Deniz!
Sen git, sen git, sen git saklan. Sen saklan.
Sen de oğlum düz yat, düz yat, camı aç, camı aç. Cam kırılmadığı belli olmasın, aç.
Oğlum hava çok soğuk, açmasak mı? Lan sen git, sen git kameraman.
Lan bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sen git lan.
Araba aşiret paket oldu araba.
Harbiden <laughs> şey yapıyor.
Tarandık.
Lan Tugay, lan kapıyı açsana! Lan kapıyı aç! Lan oğlum kapıyı açsana! Lan Tugay niye sürüyor arabayı? Koyayım. Lan ben alacağına bir şey yara! Sen sana bir şey... Lan! Lan alacağına bir şey yara! Oğlum! Lan! Ya Serkan!
Sen biraz.
Ya ben... Tugay kalkma kalkma! Telefonunu ver ki telefonu ver!
Telefona gerek yok, çok yazar. <laughs> Öldüm mü sandın, gel lan. Sen beni öldün mü sandın?
Ya Deniz.
Sen beni öldün mü sandın?
Ya Deniz.
Sen beni öldün mü sandın? Sen beni öldün mü sandın? Her tarafta kamera var.
Öyle kolay kurtulacağım mı sandın? He?
He, öyle kolay kurtulacağım.
Böyle şey şakası yapılır, böyle şaka yapılır mı ya?
Hey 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 hey. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Oğlum şaka insan gibi yapılır ya.
Niye hayvan gibi mi yaptık?
Kardeş bugün de ölmedik ya.
Ana ağlıyor la. Gel gel gel.
Çek elini ya. İnsan gibi şaka yapılır ya.
Gel bir öpeyim.
Ya evde o kadar adam var, hiçbiri de ortalıkta yok.
Gel bir öpeyim.
50 kere düştün bize paramparça olur. İnsan gibi şaka yapılır Tugay ya.
Ağlıyor la.
İnsan gibi şaka yapılır, böyle şaka yapılır mı ya?
Gel gel bir öpeyim. Gel bir öpeyim gel.
Allah ya git ya öpme ya. Ya git. Tugay git öpme ya. İnsan gibi şaka yapın oğlum ya. Sen oğlum oğlum. İnsan gibi yapsana.
Üzüldün mü lan? Lan Deniz ölmedik mi oğlum?
Evet arkadaşlar, bana araba alma şakası yapmıştı biliyorsunuz.
Şaka lan, şaka lan.
Ben insan gibi şaka yapıyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz kendisi şaka yapmıştı bize. Biz ona şaka yaptık. Ama arkadaşım beni seviyormuş. Çok teşekkür, tebrik.
Çok, çok tebrik. Deniz bir şey soracağım, üstüne başına ne oldu lan?
Düştün mü lan sen? Oğlum düşmüş her tarafı.
Üzüldü. Arkadaşlar ben de böyle bir şaka yapmam. Arabayı kapatsana. Arabayı kapat, ışığını açın. Arabayı kapat. Heh. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşürüz. Böyle bir şaka yapmayı hiç içimden bile gelmiyordu ama maalesef bunu yapmak lazımdı.
Oğlum bu ne?
Ne olmuş lan üstüne?
Sen harbi vurulmuşsun ha. <laughs>
Harbi.
Neyse tamam, güzel ya.
Diğer videolarda görüşürüz. Ben gideyim de şunun gönlünü alayım az bir şey. Sen de videoyu kapat lan, like falan iste.
Ben de gidip yemek yiyeyim ya, ne yapayım, acıktım. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Benim Deniz'e sorunum yok da maksat pislik olsun. Ben de böyle bir şerefsizim.